Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Clash Royale oynuyorum. Böyle bir garip bir deste. Tek Max. Max'a daha çok yakın olan tek destem bu. Mezarlık. Klasik mezarlık. Bunun önünde de bugün bir üç dört maç atacağım. Umarım karşıya evrim olan adamlar gelmez. Çünkü evrim yok derken Pass Royale alanım oldu. Pass Royale var adamın. Evet, kaybettik. Şimdiden teslim olabiliriz. Derken dokuz seviye mi? Ne oluyor lan? Ne alaka? Arkadan da garip bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Neyse. Şöyle atarsam. Erken mi attım? Evet, elim ayağımı sikeyim. İyi bir oyuncu değilim. Öğretici falan da olmayacak. Ana kule aktivasyonu. dokuz seviye mi? Sen nasıl Pass Royale sahibisin? Adam nasıl Pass Royale var? Acaba random deste falan mı oynuyor çünkü yani. dokuz, dokuz. Al sana on. Şövalye öne geçmeyecek. Ben benim bugün refleksler biraz zayıf. İşte. Ama tüm bok gibi oynasam da videoya koyacağım, hiç şey yapmayacağım. Değer atmak istiyorum. Atmak istediğim için tabii. Keşke Dark Goblin atsaydım. Yani çok çöp gibi de oynasam atacağım yani videoyu. Hiç umurumda değil. Zaten bok gibi oynuyorum da. Hadi barbar var. Bu adam on bir seviyeymiş. Onu da şimdi fark ettim. Şöyle yapsam. Evet. Arkada da boklar dönüyor herhalde. Sinek ilaçı falan şey yapıyorlar da neyse. <clears throat> En önemlisi sinirlenmemeye çalışacağım. Çünkü bu oyun oynarken çok fena sinir krizi geçiyorum. Rahat. Sakin. Adamın evrimi yok. Ondan mutluyum. Şükür yani. Meta destesi falan da oynamıyor. Yani bildiğim bir destesi değil. Mezarlık bassam mı? Basalım ya. Ha? Tamam, Prens de geldi, çok iyi oldu. Orada yeriz Prens'i. Şöyle atsam zehri. Biraz sollum attı. Ama bunu sikeyim. Bir yavru işte. Neyse iyi, iyi tamam hasarda. Ben bu adamı yenerim ya. O kadar da değil. Güzel attı değil mi şu oraya, tamam. Ana kule de çalışsın diye attım ama ana kulenin çok da çalışması yok. Yok, sen atmayacağım. Bir top atacağım. Ha, bu kez de çok sollattı. Ben daha o kadar aptal değilim.
Adamın kasırgası yoktur herhalde. Burada, o yüzden buradan böyle attım. Zehir pozisyonlarını kaçırmamak istiyorum. Çok da bir zehir pozisyonumu bilmiyorum ama yine de kaçırmayalım. Alırım ben seni sen. Şey oyuncu değilsin ya. Topa vursun. Ama topa vursun. Ya yeter artık. Bitirelim şurada. Buz büyücü ona bakar. Ben on iksir beklemem lazım. Zehir de döndü. Çete atacak. At artık. Atmadı. Sırf ben dedim diye atmadı. Dark Goblin'i gördüm. Tamam, çok iyi. Yo, F K boş. Çok boş oldu. Çete atacak o yüzden zehiri. Direkt attım şu tahmini. Oy oh. Şöyle bir buz büyücüsü. Hiç hasar yemeyelim. Çok iyi. Şövalye vur lan. Şövalye vur. Çok iyi. Buz büyücüsü de vuruyor. Bayağı iyi oldu. Tamam ya, ben sen buradan vermem maçı. Uğraşma boşuna. Hadi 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 hadi. Yok, alamayacağım maçı. Hadi bitti bitti. Bok gibi attım mezarla ama bitti neyse hadi. Neyini hala acaba oynuyor şu an? Çok merak ettim. Buradan kazanma ihtimalim var mı? Yok. Çok iyisin yavrucuğum. Tamam, zehire bitmesi lazım şu an. Vuruyor mu acaba zehir? on iki seviye aslında. Max değil. Çünkü ligde şu an maksimum on iki seviye. Kaç vuruyor sen? iki yüz sekiz vuruyormuş. Neyse tamam. Mezarlık zehir yapsak garanti vurur. Ya bu adam çok oyaladı bizi ama. Vur bir tane iskelet, tamam. Bunun anlamı çok derin. Bunun anlamını videoda açıkla, açıkla, <laughs> açıklamak istemiyorum. Hadi dört yıldız. üç yıldız da iyiydi. Oo. Oha. üç yıldızdan. Bir de bende küçük prens nasıl yok? Ama yendi. üç yıldızdan. üç yıldız kutudan çok güzel şey çıktı. Bakın otuz bir açalım, evet. otuz bir. Hadi bakalım. Bir iki maç daha atarım herhalde. Video ne kadar uzun olacak ona göre. Artomi God X. Tövbe tövbe. God. Garip bir top atacağım. Böyle, böyle atmak istedim, attım. <clears throat> Şöyle yavru eşleri bırakalım.
Oo. Şampiyon kart. Güçlü bir kart ha. Zehir öldürür herhalde. Öldürür ya. Tamam tamam öldürür. Madenciyi döndürecek herhalde. İskelet attığına göre. Başka bir anlamı olamaz diyecektim de yani. Ne yapıyorsun lan? Değdi mi? Bence çok da değmedi yani. dört iksir. Bu kadar hasar için tartışılır. <clears throat> Oo, o ne? Bir de bana kule açardım. Ama artık iksir harcamak istemiyorum. Şöyle atacağın şey belli. Misket misketle geçiştirmeye çalışırsın. Aynen öyle. Yalnız güzel bir mezarlık burası. Kartlarda birikmişken. Bence atayım. Mezarlığın ne antisi var? Onu bir görelim. Aynen doğru. Şu an atmak istemiyorum. Ama artık yok ya, savunurum ya. Zehir atmadan savunurum. Özellik basmak gibi aptallık yapar mı? Yok, daha aptallık yaptı. Bunu cezalandıralım. Yani yakın menzilli ama bu büyücü ölmüyor. Heh. İskelet misket de atamaz. Direkt şu an iksir azken direkt almak istiyorum. Hı. İşte böyle. İşte böyle. Vur mezarlık. O profesörü de öldürseniz çok güzel olurdu. Neyse, bir canı kaldı. Ana kule açamam. Aa, kule şeyi görüyor. Lan o nasıl bir özellik? Lan vuruyor. Sen büyülü okçu falan atacaksın. Direkt mezarlığa. Ama zehir gelir satacağım direkt. Biraz da şöyle yapayım. Tamam ya şu an. Yapış. Yapış artık. Ha, bitti tamam. Hadi hadi. Oynama artık. Ya bir zehire bitecek zaten şu an, neyine uğraş. Al. Tamam, tutturamadıysan tutturamadım. Yalnız o olmaz. O olmaz. Olmaz. Hayır, yok artık. Kes lan. Kes. Şşş. Sus, gel bir daha verse ananı. Ya büyülü ok çak dedim. Atacağını bile bile yine şövalye öyle attım ya. Şef. Ne yapıyorsun? Tek atarsın değil mi kasırga? Ha.
Az önceki maçı nasıl kaybettim? Bayağı bak, bir haftadır falan Clash Royale oynamıyorum o yüzden. Tamamen unutmuşum ama bu da bir bahane değil ya. Valkyrie İskelet. Bu nasıl bir liste? Ben düşündüm de. Bir de Yıldırım. Keşke şövalyeyi biraz şu, şöyle atsaydım da yavru ejder tanklasaydı. İskelet ordusu atarsa atacak şimdi. Bu ne ama ana yurdunu sikeceğim ya. Ne geylik. Bu ne ama? Mega şövalye bir kere vurursa bir tane vurur. İkiyi vurmaz. İkiyi vurmazsa vurmaz. Vurma, o, o kadar güçlü değilsin sen. Yok aslında güçlüsün de. Hani o kadar da güçlü olma. Ben de olsam vurmazsın. Ne kadar olsun. Ama bunu çıkarmak ne kadar doğru diyecektim. Fişekçi vallahi iğrenç oynuyorum ya. Hiç aklıma gelmedi. Ama yine de yeneceğim ben bunu. Hani destesini bilmiyorum diye bir küçük bir avantajı vardı ama artık o da yok. Ne yaptın oğlum sen? Ne bu aptal aptal hareket? Valkyrie'ni harcadın. Yıldırım harcadın. Altı iksir. Şu an bunu tutamaman lazım. Yani burada tamam. Zehirle orayı temizlerim. Zehir varille. Mega şövalye atarsa yapar. Aynen öyle. Yıldırım yıldırım atar herhalde. O yüzden bunu böyle attım. Hepsini birlikte atamasın diye. Heh. Baba. Ne oldu? Heh, at at onu da at. Aha. Çok iyi bir pozisyon. Öldür onu yavru işte. Öyle ol. Ee, ne atacağım buraya? Anca onu. Ha, onu da zaten aldım kuleyi. Ne oldu? Bunun anlamı çok derin. Bunun anlamını herkes bilmez. Ne hala yıldırım mıldırım atıyor ya. Sanki beş yüz seksen dört vuracak. Toykuçito T V. Bak T V adında bak. Televizyon programı falan mısın?
Yine üç yıldız, hadi yine bir şampiyon mampiyon diyecektim. Yani. Ya hadi. Bak yine üç yıldız artık. üç yıldızlara bir bakış açım değişti. Da son maç olsun artık ya. Son maç olsun. Zaten iğrenç oynuyorum. Daha çok gözünüzü kanatmayın. Süper Z. Adı Z ile falan başlar herhalde. Süper Z dediğine göre. Büyük oynamak istemiyorum. Aha, ana kule pozisyonu. Yapma. Çok iyi bak. Burayı güzel oynadım şimdi. Burayı şansa da olsa birazcık güzeldi. Bak buz büyücüsü de hasar burada. Çok iyi. Depremli deprem binci mi oynuyor acaba? Onu mu oynuyor? Ne yapıyor? Başka bir aklıma gelmedi. Herhalde o deprem binci. Binci deprem ya da böyle. Yani o olmaz zaten. Onda da güçlü madenci var. Buraya atarsa şöyle ortalığı alırım bunu. Ya topu rahatlıkla atabilirim çünkü binci atarsa zaten çok saçma bir özellikle. Yani garip bir deprem. Soldan çok vuracağını sanmıyorum yani. Kule de açıkken. Evet. Bir şey olursa yine ana kuleyi çekerim. Herhalde atacak şu an. Bok gibi mi attı? Evet. Biraz acele ettim çok garip bir şekilde. Neyse bir şey olmaz. Hasarda hala öndeyiz. Yani yapmasaydım daha iyi olurdu ama bir sonraki de yapmam yani. Arkada fişekçi görünce bir heyecan yapıyorum. Anti deprem pozisyonu da burada önemli. Deprem atmasın diye. Anti deprem pozisyonu. Sen, seni de keseyim ben. Ama oha be birinci. Yönde vurdun mu? Neyse iki x gelsin, iki x bizim zamanımız. iki x de halledeceğiz. Bu adam büyük büyüsü yok. Yani sadece bir deprem var. Bunu oradan yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Ben de sanki çok da iyi oyuncuymuşum gibi anlatıyorum bir şeyleri de. Şöyle biraz biriktirelim kartlarımızı. Sen gel buraya. Kendince tahmin et. Oraya vur zaten sen bu can hata. Problem değil. Ben de seni buradan yaptım. Gel. Ama evrimim var bak. Ha, fişekçi evrimi de vardı evet. Bak iki evrim olan adama karşı oynuyorum.
Bende hiçbir türlü evrim yok. Ben oyuna para yatırmadım, yatırmam. Bu oyuna niye para yatırayım? Yavaştan zehirli vurmaya başlasam. Sen geri gel. Aynen aynen. Attığı depreme bak Allah'ım. Bravo diyor. Sanki çok zekiyim ben. Çok zekici bir hareket yaptım ya. Yok sen aptalsın. Bravo bravo yok. Sus. Adam niye toksiklik yaptım bilmiyorum aslında da. Bravo diyor sanki. Bir tane daha vur iskelet. Neyse. O zehir atacağım zaten onu. Kadından nefret ediyorum. Böyle atacağım. Tutturdu. Hadi bu kez ben bravo diyeyim. Sanki çok zeki bir şey yapmış gibi. Bir tane daha zehre bitti zaten. Ne ne uğraşıyorum. Bak fişekçiyi nasıl tahmin ettim ama. Hadi bitti. Bunu de, çok ne, hadi hadi iyi oyun. Hadi neyse hadi. Hadi kalp. Hadi kalp. Hadi kalp attım hadi. Şunu da açalım. Artık yeter. Bir yıldızdan zaten altı yıldız oldu. Aslında para lazım. Para güzel oldu. Bir maça da atlıyormuşum aslında ya. Bir maç daha atsam mı? Yok ben daha fazla kafa yormak istemiyorum. Onu da artık bir sonraki videolarda falan. Önümüzdeki videoyu yine Clash Royale atacağım sanmıyorum. Arka arkaya Clash Royale atarak da sıkmak istemiyorum sonuçta. Bir şeye, bir tane oyuna yapışarak kalmak istemiyorum. Farklı oyunlarım da var. Wild Rift gibi, Standoff gibi oyunlardan devam etmek istiyorum. İzleyen herkes için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.